Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Fonksera 5 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Fonksera 5 mg pembe renkli badem biçiminde 4 mm boylarında, bir yüzeyinde TL, diğer yüzeyinde 5 basılı film kaplı tablet şeklindedir. Fonksera 14 ve 28 film kaplı tablet içeren ambalajlar halinde piyasaya sunulur. Fonksera, vortioksetin adlı etkin madde içerir. Vortioksetin, antidepresan adı verilen ilaç grubuna dahildir. Fonksera, erişkinlerde majör depresif olayların tedavisinde kullanılır. Fonksera'nın üzüntülü olma hali, içsel gerginlik, uyku bozuklukları ve uyuyamama, iştah azalması, konsantre olmada güçlük, kendini önemsiz hissetme, sevilen aktiviteleri yapma isteğinde kaybetme ve kendini yavaşlamış hissetme dahil geniş bir yelpazedeki depresif belirtileri azalttığı gösterilmiştir. Fonksera tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Fonksera'yı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer vortioksetin ve yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, halen depresyon için non-selektif monoamin oksidaz inhibitörleri veya selektif monoamin oksidaz inhibitörleri olarak bilinen gruba dahil başka bir ilaç kullanıyorsanız, Fonksera'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Şu durumlar için geçerli ise Fonksera kullanmaya başlamadan önce doktorunuz ve eczacınız ile konuşunuz. Eğer serotonerjik etkili olarak adlandırılan bir ilaç kullanıyorsanız, antipsikopatikler kullanıyorsanız, nöbetleriniz varsa, aynı zamanda elektroşok tedavisi görüyorsanız, mani durumu sizin için geçerli olduysa, kolaylıkla kanama veya çürüme eğiliminiz varsa, hamileyseniz, kanınızda sodyum düzeyi düşükse, 65 yaş ve üzerindeyseniz, şiddetli böbrek hastalığınız varsa, şiddetli bir karaciğer hastalığınız veya siroz adı verilen bir karaciğer hastalığınız varsa, gözünüzde basınç artışı ve glukom varsa veya daha önce olduysa, çocuklar ve ergenler Fonksera yeterli bilgi bulunmaması nedeniyle 7 ile 11 yaş arası çocuklarda önerilmemektedir. Fonksera etkinliğinin belirlenmemiş olması nedeniyle 12 ile 17 yaş arasındaki ergenlerde kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Fonksera'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması yiyeceklerle birlikte ve ayrı olarak alınabilir. Fonksera'nın alkolle birlikte kullanımı önerilmez. Fonksera 5 mg film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlarda olduğu gibi Fonksera'da yan etkilere yol açabilir. Ancak bu yan etkiler herkeste görülmez. Çok yaygın yan etkisi bulantı. Yaygın yan etkisi ishal, kabızlık, kusma, baş dönmesi, tüm vücutta kaşıntı, anormal rüyalar, terlemede artış. Yaygın olmayan yan etkisi sıcak basması, gece terlemesi. Seyrek yan etkisi genişlemiş göz bebekleri. Bilinmeyen yan etkisi kandaki sodyum seviyesinin düşmesi, serotonin sendromu, aşırı veya açıklanmayan kanama, isilik, uyku bozukluğu, baş ağrısı, kanda prolaktin adı verilen bir hormonda artış. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Fonksera 5 mg film kaplı tablet nasıl kullanılır? Her zaman ilacınızı doktorunuzun size anlattığı şekilde kullanınız. Eğer bu konuda bir şüpheniz varsa doktorunuz ve eczacınız ile görüşünüz. Fonksera için önerilen normal kullanım dozu 65 yaşından daha genç erişkinler için günde bir kez 10 mg'dır. Doktorunuz tedaviye verdiğiniz cevaba göre bu dozu en fazla 20 mg artırabilir veya en az günde 5 mg'a inebilir. 65 yaş ve üzerindeki hastalar için başlangıç dozu günde bir kez alınan 5 mg'dır. Doktorunuz istediği süre boyunca fonksera kullanmaya devam ediniz. Kendinizi daha iyi hissetmeniz için bir süre geçmesi gereklidir. Bu nedenle fonksera kullanmaya devam ediniz. Bu tedavinizi kendinizi tekrar iyi hissettikten sonra en az 6 ay daha sürdürmelisiniz. Uygulama yolu ve metodu ise bir tableti bir bardak suyla yutunuz. Tablet yiyeceklerle birlikte veya aç karnına alınabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Fonksera'nın çocuklarda ve 18 yaşından küçük ergenlerde kullanılması önerilmez. Yaşlılarda kullanımı, majör depresif epizotlar geçiren yaşlı hastalarda fonksera kullanımı ile ilgili veriler sınırlıdır. Bu nedenle 65 yaş ve üzerindeki hastalarda günde bir kez 10 mg'dan yüksek dozda vortioksetin verilirken dikkatli olunmalıdır. Fonksera'nın saklanması. Fonksera'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Fonksera 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.